Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni kahramanımız Nilah'ı oynuyoruz. Şunu söyleyeyim abi, benim bilgisayarda oynamadığım, yani normal LoL'de oynamadığım bir iki şampiyon, şey iki üç şampiyon var. Bunlardan biri de Nilah'tı. Nilah hiç oynamamıştım bilgisayarda. Wild Rift'te kısmetmiş diyelim. Bir el girdim kahramanla. Kahraman çok eğlenceli ve güçlüymüş. Oynamadığıma pişman oldum. Birinci yeteneğimizi açalım. Abi Nilah normalde bir A D C ama yakın dövüş bir A D C. Bakın birinci yeteneğimizi rakibe at ya da bir birime attığımız zaman hasar veriyoruz ve bakın görüyor musunuz abi, su gibi bir şey gidiyor ileriye doğru. Bakın bak hop hop görüyorsunuz, alan hasarı veriyoruz arkadaşlar. Birinci yetenek hem bizim saldırı hızımızı arttırıyor hem de bakın deli gibi alan hasarı veriyoruz. Bu takım savaşlarında bizim için çok önemli. Şimdi ikinci skill'i açtım. Şey üçüncü skill'i açtım abi. Üçüncü skill şöyle bizi kaydırıyor. Gördüğünüz gibi kaydık değil mi? Ama üçüncü skill'e iki kere basınca bakın kayarken birinci yeteneği de otomatik atıyor. Bunu kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü rakibi üçüncü yetenekle yaklaşırken birinci yeteneğe basıyoruz ki bizim düz vuruşlarımız da güçlensin hem de alan hasarı verelim. Bu arada bizde yine hay var ya. Bu ne la? A F K şu bu bir sürü şey oluyor ya. Şey neyse buna bitmeyen. Bakın hop üçüncü yeteneği atarken iki kere bastım. Birinci yeteneği otomatik kullandı. İlk atışımızda sıfırlanıyor. İkinci atışımızda bekleme süresine giriyor ama bakın bekleme süresi nasıl düşüyor arkadaşlar. Biz birinci yeteneğin güçlendirilmiş vuruş formundayken her düz vuruşumuz bizim üçüncü yeteneğimizin bekleme süresini azaltıyor. Oğlum onu kes bak. Burada tutacağız diye canımız azaldı. Mecburen base atıyoruz abi. Bizim kardeşimiz çok geç geldiği için sağ olsun. Evet, umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız çok tatlı olur. Bu arada like unutmayın ki arkadaşlar. Eski gücümüze dönelim. O yüzden bunu duyan herkes bir like atarsa çok sevinirim. Teşekkürler efendim. İkinci yeteneğimiz ne işe yarıyor? İkinci yeteneğimiz bizim düz vuruşlardan sıyrılmamızı sağlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda büyü hasarını da daha az yememizi sağlıyor. Yani ikinci yeteneğe bastığımızda daha az büyü hasarı yiyoruz ve düz vuruşlardan sıyrılıyoruz. Hemen şunu alalım. Niye çarp atmıyorsak? Sabahtan beri çarpımız boş yere duruyor. Burayı da aldık. Tak. Kahraman bir iki tem çıktıktan sonra gerçek anlamda coşuyor ya. Bayağı iyi oluyor. Üstte olay var. Canı full oğlum onun. O ne öyle? Buna gitsem ben ölürüm büyük ihtimalle ya. O yüzden hiç onu zorlamayacağım. Hemen şunu bir alalım. Buradan belki gideriz. Pantheon'a güzel gank atılır normalde arkadaşlar. Stunlayabildiği için çok rahat. Ah bir ulti atsaydı var ya. Biz de base'i basalım mı?
Base'i basamayacağız. Orada ne oluyor? Orada da Yasuo öldü. Bizimkiler hep fitliyor ya. Geleceksin mi Pantheon kanka? Ah bunu bir de burada tarafa çekeyim. Havaya zıplattı ya. Yemin ediyorum Pantheon'a zahmet oldu abi. Gelip orada saldırmak kankama zahmet oldu ya. Şaka gibi. Neyse şunu da açalım. Taşımaya çalışacağız. <laughs> Bilmediğimiz kahramana ne kadar taşıyabiliriz bilmiyorum ama ultimiz arkadaşlar rakipleri merkeze topluyor, aynı zamanda hasar veriyor ve takım arkadaşlarımızın onlara verdiği hasarın bir kısmını bize iyileştirme olarak geri döndürüyor. Canımız fullse bile kalkan olarak geliyor. Yani bayağı güzel. Oğlum ne olur fitleme. Fitleme. Üste ben asla ölmezdim arkadaşlar. Üste ölmemin tek sebebi Pantheon'un eşek gibi izlemesi. Sadece izledi kardeşimiz. Başka hiçbir şey yapmadı. Ya tam hortumu geldi zıplattı. Hortumu olmasaydı yine ölmezdik de. Blitzcrank burada. Alo, bakın arkanızdan geliyor. Şunu da keselim, güzel. Bizimkiler zaten onu kesecek gibiydi. O yüzden ona fazla zorlamadım. Kullan ultisini kullandı. Yavaşlattım çarpla. Nice. Alsın abi, kill alsın zaten, gold'u bana geliyor, önemli değil. Kahraman çok iyi ya. Yani üçüncü yetenekle rakibe mis gibi yaklaşıyor. Şurada birini mi gördüm? Hemen ölümsüz kalkan yay. İlk itemimiz. Can çalma bizim için çok önemli arkadaşlar. Bunu aldık, ayakkabıyı da aldık. Koşuyorum. İkinci item tahsildar. Hemen tahsildarımızı çıkıyoruz. Bizim Pantheon fitlemeye devam ki. Şurayı dönelim. Oradan sonra bir Yasuo'ya gidelim. Samira senin oraya gitmen ne kadar mantıklı bilmiyorum kankam ya. Aşağıdan kaçıracaksın her şeyi oğlum. E buraya kim bakacak abi? Garip. Enteresan bir oyun stili. Yürü lan. Hayırdır Yone, oyunun başında bir dövdün hemen. Oran buran ayrı oynuyor kardeş, yapma. Oğlum Char çok güzel. Ben bunu bilgisayarda niye hiç oynamamışım ya? Abi birinci yeteneği attıktan sonra öyle bak öyle güzel vuruyor ki. Tam saygı duyup çıkmamız lazımdı.
Bir düz vuruş lan. Bir düz vuruşta atsam kesiyordum onu ya. Ulti hasarını salak gibi yedim arkadaşlar. Ulti hasarını yemeyebilirdim. Ben kötü oynadım. Kanka hızlı kes de asist alayım. Aa, asist vermedi. Şerefsiz oyun. dört bin dokuz yüz farmım bizim takımda en iyi farm. Karşıda ama Yasuo beş bin iki yüz. Yasuo'ya yetişmem lazım. Orada ölmeyip Ekko'yu kesseydim o kadar tatlı olurdu ki var ya. Üf. Ya dedim diğer tarafa doğru kaçayım. Ultiyi hemen atmaz dedim. Ultiyi beklediğimden erken attı arkadaşlar. Alameti de verdik. Orası bizim için kötü bir pozisyondu. Pantheon sadece fitliyor ya. Gitmeyeceğim. Kill için, kill için oynamayacağım arkadaşlar. Kazanmayı oynayacağız. Çarpım da yok zaten. Şunu bir alsak hızlıca. Mide alamet açıldı. Alo. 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 <laughs> Bizimkiler şaka gibi oynuyorlar ya. Vursun alamet kafaya abi, umurumda değil. Ne yapayım yani. Güzel. Gidip şu maviyi de dızlayalım. Mid'in baksanıza kulesinin canı kalmadı abi. Kimse dönmüyor ki, ne yapayım yani. Şurayı bir alalım. Hop. Çar çok güzel ama. Sen bir yat aşağı yöne. Sen bir yat aşağı kardeşim. Fazla şımarıyorsun. Hop hop. Oğlum vuruş hissiyatı, vuruş sesi falan da çok güzel. Böyle kırbaçlı su sesi geliyor arkadaşlar. Muhteşem bir ses ya. Valla şırak şırak şırak. Fıkış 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 diye kırbaçlıyoruz gerçekten. Oh, şu minyonlar var ya, o kadar tatlı oldu ki. Tahsildar bitti de buranın kulesini mi açsam? Daha hayalet dansçıyı falan çıkacağız. Siz rahat olun. Zorlamıyorum bu arada. Hepsi bana dönmüş olabilir. Tahsildarım da bitti. Şu artık ayakkabıda saldırı hızını almam lazım. Bir zahmet. Koş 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 sensei koş. Farmlamaya devam. Yasuo'yu hala geçemedik herhalde farmda. altı bin dokuz yüz yedi bin beş yüz geçememişiz. Benim onu bir kesmem lazım. Helal takım. Klasik Pyke arkadaşlar. Pyke bütün killleri çalar. Ama aldığı killerin goldu da size geliyor ultiyle kesince. O yüzden sıkıntı edecek bir durum yok. Okey. Ekko sürekli sağa sola ittiriyor ya. Ona karşılık bizden kimse cevap vermiyor.
İyi dojladık onu. Bay bay. Ekko bana gelecek. <laughs> Bak ben bak, bak bir orada mıyım kanka? Ama sen buradasın. Anam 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 anam. Lan hadi kesmemiz lazım onu. Midem de gurulduyor artık. Yemek yemen lazım diye. Teşekkürler Pyke. Gerçekten teşekkürler kanka. Ben niye hala buradayım? Benim base atmam lazım. Vallahi midem gurulduyor ya. Dedim şu kahraman çekeyim. Yeni geldi. Kahvaltı yapmadan direkt buna oturduk. Ebedi'yi çıkalım hadi. Ebedi'den sonra da hayalet. Aslında hayaleti bir tık daha erken çıkabiliriz de. Helal abi. Helal. altı sıfır beş Pyke'ımız var. Yemin ediyorum deşer o Pyke, ben söyleyeyim size. Ha şeyi söyledim değil mi arkadaşlar? Bakın. Üçüncü skill'i atarken iki kere tıklayınca birinci skill'imiz de varsa otomatikmen birinci skill atıyor. Bakın. Bunu kullanmamız lazım. Göstereceğim şimdi bir daha size. Yani rakibe girerken ekstra bir daha birinci skill atmamıza gerek olmuyor. Bakın şu gelsin şimdi. İzleyin abi. Bakın gördünüz mü? Sadece üçüncü skill'e bastım. İki kere birinci skill'im de bekleme süresine girdi. Otomatikmen atıyor giderken. Hop burayı da bir itelim. Buranın kulesini açmak istiyorum da <clears throat> çok kişi gelirse sıkıntı yaşarım. Kule açmadan oyun kazanılmaz abi. Kanka tamam ikimiz de Nilah'ız da sen ayıp ediyorsun be kardeş. Cidden sur mu verdiniz? Bu beni kesemez de. Hayır sizin ben geçmişiniz... Uf. Wild Rift'te şöyle sur veriyorlar ya. Benim takımım elliye sıfır yenilse bile sur vermiyor. Bu aptal oğlu aptallar sur veriyor ya. Şimdi mecbur bir daha Nilah kalmıyor arkadaşlar. O yüzden sinirleniyorum ya. Vay Allah belanızı versin sizin. Geçelim abi, ikinci maça geçelim hadi. Evet abi ikinci maçtayız. Arkadaşlar sinir, sinirlendiğim nokta ne biliyor musunuz? Wild Rift'te video çıkartmak zor, tamam mı? Ve yani benim takımım elliye sıfır yenilse bile sur vermiyor abi. Wild Rift'te çok fazla sur verilmiyor. Ama ne güzel oynuyoruz, kasmışız. Tam eğlenceli bir maç çıkartacağız. Böyle güzel bir maç çıkartacağız. İtemlerimiz de iyi durumda. Ya gidiyor karşısı sur veriyor. E ne oluyor abi? Benim bir daha Nilah oynamam gerekiyor ve Nilah oynamak cidden zor. Çünkü yeni gelen bir kahraman ya. Sürekli birileri alıyor. Dereceli de dört beş maç denedim. Dedim Nilah kalsın oynayayım, yok kalmadı. O yüzden sinirleniyorum abi sur verince rakip. Şöyle oynayalım. Yani yensek de yenilsek de ne bileyim, neyse devam edelim arkadaşlar. Çarpımızı da atalım. Oynamak çok zevkli. Oynamakta hiç sıkıntı yok. Sadece kahraman alabilir miyim diye düşünüyordum. O da şansı aldık vallahi, iyi oldu. Kanka bu kadar hızlı ölmeseydiniz lan. Ha, o da öldü.
O kadar da değil kanka lan. Red'im var ya arkadaşlar. Hadi sen de yat aşağı. Red'im olduğu için o slow'dan çıkamazdı. Burada birinci yeteneği kullanıp flash'ı öyle attım. Güzel. Şöyle dövelim. Umarım bizim bot daha fazla ölmez. Bunlar Jarvan ve Draven çok tehlikeli bir ikili. Şey, Jarvan diyorum, Janna. Çok güzel. Gittiğimiz her yerden skor çıkarttırıyoruz. Base'imizi atalım o zaman. Hak ettik bu base'i. Tertemiz başladık maça. Hop, yine ölümsüz kalkan yayı ilk item olarak çıkacağız. Bu arada kritiği alıyorum abi. Koş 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 koş. Aşırı zevkli. Vallahi aşırı zevkli. Üstte durum ne? Bu oyun ama bir cellat çıkmamız gerekiyor gibi ya. Mundo var, Nasus var. Cellat çıkmazsam onlara karşı bir şey yapamam. Alalım bakalım, dursun. Bizim botun fitleyeceği çok belli abi. Çok kötüler demek. Bir de pireler biliyor musunuz? Mundo buradaki alameti alıyor. Aldı bile. Kanka az dayan, geliyorum. Çık bana doğru. Çık bana doğru. İyi, flash'ını da aldık. Bu minyonlar zaten ölecek arkadaşlar. Koridorda çok fazla minyon olduğu için. Şuradan da base'i basalım, nasıl taşıyacaksak. Aa, yanlış amblemle girmişim lan. Ah be, dövemedik abi ya. Tam bir plate aldık. E ama ananızın nikahı kanka. Ananızın nikahı, adamı kastırmayın. Aptal oğlu aptallar sizi. Şerefsizleri ya. Abi bizimki de Draven, karşıda Draven ama işte bizimki geri zekalı. Ultime on saniye var ya. Oo, caneriklerini de yedi. Bizimkilere direkt saldırırlar abi. Bizimkilerin geri zekalı olduğunu biliyorlar çünkü.
Alsaydım onu ya. Shutdown ne güzel bana kalacaktı. Salak kafam. Keşke çalsaydım abi bunlar. Ya bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bizim Draven'ın kill alması bizim için kötü arkadaşlar. Çünkü artık daha fazla yani gold vermiyordu, artık gold verecek. Keşke Draven kill'i bana kalsaydı. Ölecekler, durmadan ölecekler, hiç merak etmeyin. Biz kasılalım ki taşıyalım ya. Şöyle vurayım. Mid'e gidelim, şu İrelia'yı bir daha çıkartmam lazım. Abi Janna... Ben sövünce sövdü oluyorum ya. Janna'ya ölüyor abi bizim A D C. Yani nasıl bir aptal oğlu aptalsın ya. İşte bundan diyorum kill almasın diye. Abi kill alınca Allah belanızı versin ya. Gel kanka şu midin kulesini dövelim. Gel Zoe. Döv kanka, bu plate'leri alalım bari. Tamam, bence zorlamayalım kanka. Biz zorlamayalım da o zorluyor işte. Güzel. Bizim Draven yine ölü. Base'i bir basalım. Lan lan lan. Oğlum oyuna bakmıyordum. Ya beni onlarla karıştırıyor şöyle. Baksaydım bunu da keserdim ya. Hiç geleceğini düşünmedim. Nasıl düşüneyim abi Janna'nın buraya geleceğini. Zoe çık kankam, ben yokum. Canım çok az, giremem oraya. Ayakkabıyla çıktık. Ver şu tahsildarı. Şu tahsildarı da çıkalım var ya, iyice yapıştıracağız bunlara. Karşı Draven tek başına ejder alıyor. Alır. Bu arada farmda hala ona yetişemedim arkadaşlar. Şimdi izleyin, gidecek bizim botun ikisini de kesecek o Draven. Canı az bir de. Bu sefer bizimkiler kesebilir ya. Ben şu midin kulesini açsak çok tatlı olacak da. İlk kuleyi de vermişiz aşağıdan zaten. İlk kule de değil bu. Helal Zoe. Abi Zoe ile taşıyabiliriz. O da sanki oynuyor gibi. Abi şu nasıl aman vermiyor arkadaşlar? Alo.
Vallahi canlaman vermiyor. Cellat çıkmayı yine unuttum. Bir dahaki gittiğimde almam lazım. Irelia, Mundo, Nasus hepsine karşı gerekiyor. Ama gerçekten üf. Ciddi anlamda üflüyorum. dört v bir de atamam arkadaşlar. O kadar da güçlü değilim yani şu an. Zoe sen çık oğlum. Sen çık, ben varken gir. Şu Alistar ben varken girse hasar tanklasa yeter abi yani. Keşke A F K kalsalar da bot oynasa. Bot bunlardan güzel oynuyor bu arada. Kankam birine bir baloncuk tuttur da keselim ya. Ulti illa bastıracak ya. Gidemem arkadaşlar. Bu canla ben oraya nasıl gideyim? Bir şey demiyorum ya. Oyuna fokuslanacağım. Mesela bu iki arkadaş oyuna niye girmiş arkadaşlar? Vallahi ben böyle bir oyunun zevki yok ki. Yürüyüp ölüyor yani. Gitsin P U B G falan oynasın arkadaşlar. Yani LoL'e uygun değil. Her insan LoL oynayamaz. Vallahi ciddi diyorum. Beyni o kadar küçükse vallahi gitsin P U B G M U B G oynasın abi. En azından dümdüz tarar, belki bir şeyler yapar. Onu düşürmem lazımdı arkadaşlar. Alistar, Alistar. Kankam adamı bizden kaçırıyor. Allah'tan bir oraya bir buraya kaçma skillimiz var da bir oraya bir buraya uçup şey yapıyoruz. Hadi şu kuleyi açıp bak. Yok. Hareket. Oğlum size harbi yazık lan. Size harbi yazık. Şu kuleyi ben açayım arkadaşlar. Açamaz bunlar. Hadi hadi açabilirsiniz. Evet çok güzel. Tahsildar bitti. Base'leyip almam lazım da. Şurada bekleyeceğim. Bunlar geldiği an çünkü bizimkilere girecekler.
E, iyi denemeydi. İyi denedik. Çık ama. Ama çık. Tamam, öldü o zaten. Ölmeye alışkın, sıkıntı değil. Belki kaçar dojlarsa skill'leri. Girip de kendimi riske atamam arkadaşlar. Öyle bir maç değil yani. Onu kurtarayımlık bir maç değil.
Takımından biri katledildi. Rakip şampiyondan uzaklaştı.
Zoe sen yapmazdın kanka la. Vallahi bir sana güveniyorduk oğlum. Sen de onlar gibi yapmaya başladın.
Rakip takım ejderi katletti.
Ejder falan hak getir oğlum. Nasıl alacaksın ejderi bu takımla? Şöyle bir dönüp farmlamaya devam edelim bakalım.
Orta kule saldırı altında. Aman vermiyorsun. Kule yıkıldı.
Kanka ben şunu kovalayayım da.
Takımından biri katledildi.
Tamam.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Tamam.
İkide iki.
Çar çok güçlü. Bizimki de canına kesmeye çalışıyor. Kimse gelmezse şu alameti alayım abi. Belki bir şeyler yaparız.
Takımın vadinin alametini katletti.
Base'im ebedi bitti. Draven aşağıda itiyor. Ben on iki bin. Hayır bak şu kadar ne kadar kastımı görüyorsunuz. Çok deli bu arada Zhonya çıksaydım daha iyiydi ya. Çok deli kastım abi. Ona rağmen Draven'a yetişemedim arkadaşlar. Yani o kadar kasmış işte, düşünün siz. Red'imi alıyordur. Almış bile. Evet. O Draven'ı nasıl keseceksek Zoe stun tutturacak da. Anasına sövsem hakkımdır. Orospunun sövmeyeceğim.
Rakip ikiledi. Rakip aman vermiyor.
Vay ananızı avradınızı. Harbiden vay anasını avradını ya. Bu kadar mı? Direneceğiz arkadaşlar tek başımıza.
Orta kule saldırı altında.
Sövmesem yani kendimi tutamam arkadaşlar. Yani gidip de buralarda kesmek istemiyorum. Samimi gelmiyor bana. Sövüyorsam sövüyorumdur yani. Kanka sen de iki dört gidiyorsun, fitliyorsun la.
Saldırı altında.
Aatrox alo.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şunu bir tane daha çarptırsam öyle tatlı olur. Uf.
Devleri devirsen. Rakibin kulesi
Kanka bu Alistar'ın yarardan çok zararı var. Uzaklaştırıp duruyor ya.
Rakip katledildi.
Ölsün abi, gidip base'leyeceğim. Canım çok az.
Rakip katledildi. Bir kötüye hükmet, geri kalanları yok. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şurada bir base atalım biz. Üstümüzde yine güzel para var. Aslında bir yedi yüz gold daha toplayabilsem. Tamam, biz bunların bir kulesini açtık, artık süper minyon üretiyoruz abi. O konuda hiçbir sıkıntımız yok. Bu arada hayalet çıkmayacağız. Fani çıkacağız. Yani çıkmazsam fani bir şey yapamam. Keşke tek başıma baron yapabilsem de yok, olmuyor. Wild Rift'te baron yapmak tek başınıza çok zor ya.
Kaderin nehri. Bana rehberlik et.
Oğlum yanlış altıya mı çıktık lan?
Takımından biri katledildi.
Evet. Neyse satarız, sıkıntı yok.
Takımından biri katledildi.
Ben bir kule açmaya devam edeyim de. Alistar'ın yanımda olması kötü arkadaşlar. Beni kanser edecek. Biri gelecek tam kesecekken ileriye doğru itecek. Onu da kesemeyeceğim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Gözlerini kötülüğe dik.
Umarım ölürsün kanka.
Tehlike.
Gördüm buradan biri geliyor da. Nerede o middeki? Aha.
Son nefesini verdi. Takımından biri katledildi.
Dur la, yanlıştı. Ya da bunu çıkalım da kanatlamış ondan sonra.
Katledildi.
Ha, bunu satacağız. Tamam tamam.
Ejder'e saldır.
İrelia'yı tek başına kesebilirdim arkadaşlar. Draven'ın gelmesi işi bozdu. Karşı Draven da çünkü tek atıyor.
Takımından biri katledildi.
Helal Zoe. Zoe sen kanka sen ölme. Biz ikimiz taşımaya çalışacağız. Şuna bak.
Ejder'de
Bir de Draven'a sövüyor ya, beni benden alıyor ya.
Ne ilah ne de iblis beni durdurabilir.
Allah'tan şu kuleyi açmışız da abi. Oradan sürekli bir süper minyon gidiyor rakibe tehdit olarak. Yavaş alıyor, geliyorum. Bura bizim yerimiz oğlum, girin. Benim yerim hatta bura.
Rakip katledildi. Bir rakibi katletti. İkide iki. Bir rakibi katletti. Takımın ejderi katletti.
Güzel. Demiştim ora benim yerimde. Bu olmasa ben bunu tutarım da.
Tek atarım, tek atarım.
Seriye bağladı. İkide iki.
Of of.
Aman vermiyorsun. Katliam.
Çar çok güçlü abi diyorum size. Çar çok güçlü.
Üst kule saldırı altında. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hak ettik. Bu maçı hak ettik ya. bir v dokuz.
Zafer.
Güzel. Nilah abi çok beğendim ya. Ben bu kahramanı oynarım bu arada. yüzde otuz üç hasar vermişiz. En fazla hasar da ben tanklamışım. En fazla takım savaşına katılım da bizde. En fazla gold da bizde. Güzel. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi yani şunları bir raporlayayım da bir dakika ya. Tamam. Şunu da küfür. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Bay bay.